Matematik Hamleleri 1, Test 243, birinci soruyla başlıyoruz. Selda, Vefa ve Taha ile ilgili öncüller verilmiş. Öncül denklikleri verilmiş. Bunların birbirine denk olduğunu iddia ediyor Selda, Vefa ve Taha. Buna göre hangi öğrenci iddialarında haklıdır? Bunu öğrenmemizi istiyor. P ise Q. P ise Q. P'nin değili veya R demekti. Onu kenara bir not edelim bunun üstüne. Şimdi P ise <coughs> P ve R'nin ne olduğunu anlamaya çalışalım. Onu da P'nin değili veya P ve R şekline getirelim. Selda için konuşuyoruz. Daha sonrasında bunu dağılma özelliğiyle dağıttığımızda P'nin değili veya P ve P'nin değili veya R haline getirdik. İçi dışının veyası değil de kendisinin veyası 1 demekti. 1 ve bir şey, herhangi bir önerme P veya R diğer taraftı. P'nin değili veya R, P ise R'ye eşitti. Yani buraya. O yüzden Selda doğru söylüyor. İddiasına doğru. Şöyle birazcık. Evet, görebileceğiniz hale getireyim. Devam ettiğimde Vefa. Vefa için konuştuğumuzda P ancak ve ancak P'nin değilinin denktir. 1 ise Q ve Q'nun değilinin olduğunu söylüyor. Q ve Q'nun değili 0. 1 ise 0, 0 idi. P ve P ancak ve ancak P'nin değili. Bu 1 iken bu 0, bu 0 iken 1 ise ancak ve ancak da 1'e 0, 0'a 1 olunca cevap 0 oluyordu. O yüzden ikisinin cevabı da 0 olduğu için buranın 0 olduğunu iddia edebilirim. O yüzden 0 denktir 0. Doğru bir şey söylüyor demektir Vefa'da. Gelelim Ta'ya. Ta 1 ise P'nin değilinin denk olduğunu söylüyor. P'nin değili ve 1'e. Burası P'nin değili demek. V'de 1'deyken diğer taraf cevap oluyordu. 1 ise P'nin değili, 1'in değili 0 veya P'nin değili demek bu. Veya da büyük olan alıyordu P'nin değili. P'nin değili denktir P'nin değili çıktığı için evet, Ta'nın dediği de doğrudur, Vefa'nın dediği de doğrudur, Selda'nın dediği de doğrudur. Cevap Edirne şıkkı.
İkinci soruyla devam ediyoruz. İkinci soruda P ise Q'nun 0 olduğunu belirtiyor. P ise Q'nun 0 olduğunu belirtiyorsa bu 1 ise 0 demektir. Yani P denktir 1, Q denktir 0 olmak zorundadır. Devam ettiğimde P veya R'nin 1'e denk olduğunu biliyor isek, P'nin de 1 olduğunu biliyor isek burada R'ye hem 0 hem 1 hakkı açılır. Çünkü 1 veya 0 da 1'dir. 1 veya 1 de 1'dir. O yüzden R'nin hem 0 hem 1 olma hakkı var. Net değiliz kendisiyle ilgili. P veya Q 1 veya 1 1'dir. Bu doğru. Aşağıdaki kaç tanesi kesinlikle doğrudur diyor. Q'muz neydi bizim? 0'dı. 0 ve R'nin değili dediğimizde orayı doğru mu söylüyorum? Evet, doğru söylüyorum. R'nin değili çünkü burası. 0 ve R'nin değili. V'de de küçük olan cevaptı. 0. Bu da doğru. P 1 de 1 ancak ve ancak R'nin değili. Şimdi R ile ilgili burada bir eminliğimiz olmadığı için 1 ancak ve ancak 1 de olabilir burası. 1 ancak ve ancak 0 da olabilir. Ve bunların cevapları birinin 1, birinin 0 farklılık gösterdiği için bunda bir netliğimiz olamaz. O yüzden 1 ve 2 doğrudur. Yani cevabımız Denizli şıkkıdır. Gelelim 3. sorumuza. Üçüncü sorumuzda bunların kaç tanesinin totoloji olduğunu söylüyor. Totoloji denktir 1 demekti. Çelişki denktir 0 demekti. Bunların kaç tanesinin totolojisinin 1 olduğunu söylüyor. Bu ifade için De Morgan'ı geri alırsak P veya Q'nun değili demek değil midir bu? Bu da P veya Q'nun veya'sı. Bir önermenin değiliyle veya'ya girmesi 1 demektir. Bu bir totolojidir yani bizim için. Aynı şekilde bir şeyin değiliyle kendisinin önermeye girmesi 1 demektir veya da. 1 veya P veya da büyük olan alıyordu. Birleşim gibi düşünüyorduk. Bir de evrensel gibiydi. 1 olarak aldım. O yüzden totoloji. 1 veya Q'nun değili gene 1, 0 veya R. 0 veya R'de veya da büyük olan R olduğu için R'yi aldım. Bunu boş küme gibi düşündüm. Totoloji değildir. Bu durumda 1, 2, 3, 4, 4 tanesi diyebiliriz. Matematik hamleleri 1, test 243.
Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Şurada bir basım hatası düzelmiştir kitabımızda. 4 burası. Dördüncü soruya baktığımızda Z'nin tam sayı, N'in doğal sayı, R'nin gerçel sayı olduğunu biliyoruz. P ve Q ve R önermelerinde bir anlatım var. Onun anlatımların doğru ya da yanlışını konuşacağız ilk önce. Her x tam sayıysa 3x artı 1 bölü 2 tam sayıdır. Her şuraya 5 verdiğimde işte 15 artı 1, 5 vermeyeyim, tam bölünen verdim. 4 vereyim buraya. 3 kere 4 12. 12 artı 1'den işte 13. 13 bölü 2'den tam sayı gelmiyor. O yüzden bunun doğruluk değeri 0. Bazı doğal sayılar 1 bölü x elemandır doğal sayı diyor. Evet, 1 bölü 1 doğal sayı mesela bazı bunlardan biri. Ama 1 bölü 0 tanımsız mesela bazı olduğu için onu almıyor zaten. O yüzden bunun doğruluk değeri 1'dir. Her x, y elemandır reel sayı için x bölü y reel sayıdır diyor. Hayır, burada tanımsızlığı işte kaçırmış her dediği için. Bazı deseydi doğru olurdu. 1 bölü 0, 2 bölü 0, 3 bölü 0 bir reel sayı değildir. O yüzden bunun doğruluk değeri 0. Yani biz P'nin doğruluk değerinin 0, Q'nun doğruluk değerinin 1, R'nin de doğruluk değerinin 0 olduğunu ortaya çıkardık. Bundan sonrasında şıklarımızda hangisini ilgili verilen denklikler hangisi doğrudur? Denklemlerimiz doğruluğunu konuşacağız. P 0 ise P'nin değeri 1'dir. Bu yanlış. P'miz neydi bizim? P'miz 0'dı. Q'nun değeri 0'dı. 0 ancak ve ancak 0 1'e denktir. Ancak ve ancak da 0'a 0 1'di. 1'e 1 1'di. 1'e 0 ve 0'a 1 0'dı. O yüzden bu da yanlış. R denktir 1. Hayır, yanlış. R denktir 0 çünkü. Q'nun P'nin değeri 1 ve Q'nun değeri 0 denktir 0. Doğru. Deniz şıkkı. Şuna da bakalım. 0 ise 0, 1 geliyordu ise de. İse de sadece 1'e 0. 0'da onun dışındakilerin hepsi 1'di. O yüzden bu da yanlış. Cevabımız deniz şıkkı diyebiliriz. Kaydırıyorum 5 için. P ise Q. Bunun veyalı halini yazalım. P veya Q, P'nin değili veya Q'nun değili veya P veya Q'nun değili. Şu anki halimiz bu. Hadi bunu dağıtalım. Dağıttığımız zaman P'nin değilinin değili P, veya'nın değili V, Q'nun değili bu hale geldi. Veya'mız var ortada hala. Bunu da attım. P'nin değili, veya'nın değili V, Q'nun değili. Burada farkındaysanız V, Q'nun değili, V, Q'nun değili dağılma özelliğiymiş. Ben de onu geri topluyorum. P veya P'nin değili, şu kalanlar geriye ve Q'nun değili. P veya P'nin değili baktığınız zaman 1'e denkti. Hatırlayalım. 1 veya 1 ve Q'nun değili de Q'nun değiline denk idi. Soru bizden ne istiyordu burada? Hangisine denktir? Hangisinin cevabı aynıdır diye soruyor bize. Şuna bir bakalım. 1 ise Q. Burada Q'ya bağlı bir durumdayız. 1 ve 0 verme hakkımız var. 1 ise 1 olursa 1. 1 ise 0 olursa 0. 1'e 0 çıktığı için Q çıkıyor. Bunun cevabı direkt Q çıkıyor. Biz Q'nun değili istiyoruz. B şıkkına bakıyorum. 1'e 0 verdim Q için. 0, 0 bu da. İse bağlaçlarıyla bağlıyorum. 1 ise 0 ise 0. 0 ise 0'da 1. Bunun tam tersi çıktığı için cevap Q'nun değili. Demek ki bu Q'nun değiline denkmiş. Bolu seçeneği diyebiliriz. Diğerlerini denemeye devam etmiyorum. Şıkkımızı bulduğumuz için. <clears throat> Ki zaten 0, 1 ve P'nin değil demiş. Onları da zaten konuşmaya gerek kalmadı. Q'nun değilini istediğimiz için. 5 farklı önermenin doğruluk tablosu A tane satır bulunur diyor. 5 tane doğruluk değerimiz 2, 2, 2, 2'den 2 üzeri 5'ten 32. Bu A'nın 32 olduğu anlamına geliyor. P, Q, P'nin değili. P'nin değili burada ekstra bir önerme değeri taşımıyor. Çünkü P'nin tam tersini alıyor. Burada P ve Q için değerlendirme yapacağız o yüzden. 2 çarpı 2'den 2 üzeri 2'den 4 de bu. Yani B'nin değeri 4. A artı, pardon B değilmiş, N'miş bu. N'in değeri 4. A artı N'i istiyordu sorumuz. 32 artı 4'ten cevabımız 36 olarak gelir diyebiliriz. Bolu şıkkı.